Dur! Dur, dur, yapma!
Kimsin lan sen?
Dur! Ben, ben balıkçıyım.
Ha? Kimsin?
Sahile kulübeme gidiyordum. Aslında kötü bir niyetim yoktu. Dökülmüşlerdi. Toplayayım dedim.
Bize yardım edersen sana bunlardan veririm.
Oh.
Uf. Sizi görür görmez tanımıştım zaten.
Nasıl?
Dün jandarma çavuşu buraları aradı. Elinde resimleriniz vardı. Oo. Yiyin yiyin, daha çok var. Sonra da içeride iyi bir uyku çekersiniz.
Sen de gidip bizi ihbar edersin değil mi?
Ha, yok be delikanlı, sen de beni amma kelek belledin ha. Merak etme. Hakkımı aldığım sürece sağır, kör ve dilsizimdir ben. Öteki işe gelince yarın sabah Murtaza Kaptan'la konuşurum. Eğer bugünlerde karşıya seferi varsa ve de iyi para verirseniz herhalde sizi karşıya geçirir. Önce bir konuşalım. Yengemin uykusu geldi galiba. Hadi yatın. Sabah size Murtaza Kaptan'ın cevabını getiririm. Ah. Ah.
Korkuyorum Bora. O adamı hiç sevmedim.
Ben de. Ama son şansımız bu. Korkma. Hadi gel. Dinlen biraz.
Sen?
Beni düşünme.
Hayır, sen olmadan yatmam. Ya beni tekrar bırakıp gidersen?
Gitmeyeceğim Pınar. Bundan sonra nereye olursa olsun birlikte.
Ya jandarmaya giderse?
O adamdan her şey beklenir. Tedbirli olmalıyız.
Rüstem Kaptan! Hey! Nerede bu adam be? Günlerdir ayaklarıma kara su indi. Hah!
Karşıya da geçmiş olamazlar. Günlerdir motor gitmedi o tarafa.
Sanki yer yarıldı, yerin dibine indiler.
Doğrusu ya, ben karşılaşmak istemiyorum onlarla.
Neden?
Nedeni var mı be hemşerim? İnsan o kadına nasıl tetik çeker? Bebek gibi maşallah.
Adam da yakışıklı ama ne yaparsın, vazife.
Bırakın gırgırı da gidelim. Ha işte, Rüstem Kaptan geliyor.
Hoş geldiniz başçavuşum, merhaba.
Merhaba, gelen giden oldu mu buralara?
Yo.
Ya, hadi eyvallah.
Güle güle. Gördünüz ya.
Gördüm, sağ ol.
Namuslu adamım ben. Söz verdim mi kafamı keseceklerini bilsem yerine getiririm. Ha, Murtaza kaptanla konuştum. Yarın akşamüstü gün batarken hareket edecekmiş.
Bizi de alacak mı?
Elbette, yalnız parayı peşin istiyor.
Ne kadar?
Adam başına yirmi beşer bin.
Al. Burada en az yüz bin liralık mücevher var. Gerisi de senin olsun.
Murtaza nakit para demişti ama herhalde bunları da kabul eder. Hele bir gidip sorayım ben.
Kurtulduk!
Evet, kurtulduk. Yarın bu zamanlar başka bir diyarda ve özgür olacağız.
Durun! Teslim olun! Teslim olun dedim size, durun! Teslim olun! Kanun namına teslim olun! Durun! Kanun namına teslim olun! Hiçbir yere kaçamazsınız! Etrafınız sarılı! Aklınızı başınıza toplayın! Kanun namına teslim olun diyorum! Teslim olun! Kaçamazsınız! Size son defa söylüyorum! Kanunla...